Arkadaşlar bugün bir spa'ya geldim. Annem de yanımda. Şimdi spa'ya gireceğiz ve çok heyecanlıyım. Şimdi saçlarıma ve yüzüme bakım yaptıracağım. Hadi başlayalım.
Öncelikle cilt bakımıyla başlıyoruz.
Evet.
Kurumuş cildimizi biraz nemlendirelim.
Böyle bir tane e, şey e, bir tane bitki kremi var. Adı neydi unutmuştum da. Öyle bir bitki kremi var. Şimdi yüzüme ondan sürüyoruz.
Ne yapıyor bu krem?
Bu krem şey yapıyor. Ne yapıyor? Cildi yumuşaklaştırıyor.
Ne yapıyor? Evet, yumuşatıyor. Kurumuş cildimizi yumuşatıyor, değil mi? Hmm. Ay.
Yüzüme biraz krem kaçtı sanki.
Sen nereye gideceksin bu hazırlıktan sonra peki? Neden yapıyorsun bu kadar hazırlığı?
Bilmiyorum ki nereye gideceğimi annem söylemedi. Sürprizmiş.
Hmm. Şimdi gözlerimizi kapatalım. Açmayın ben söyleyene kadar. Hı. Biraz bekleyelim.
Ay çok heyecanlıyım. Gözüme bir şey kaçtı ya da krem.
Tamam. Evet. Bundan sonra da makyaj yapacaksınız galiba, değil mi? Şimdi kalkalım, saç bakımımızı da bitirelim hemen. Sizi geciktirmeyelim gideceğiniz yere.
Görüyorum.
Evet, şimdi saçınıza ne kullanıyorsunuz?
Saçımı şey, bir tane saç açıcı bir sprey kullanıyorum burada. Bu şekilde adı da Dalin sanırım.
Evet.
Şöyle.
İsterseniz bugünlük ben yardımcı olayım. Dönelim. Evet. Şimdi tarayacak mısınız?
Evet, tarak lazım.
Evet.
Ben tarağımı aldım.
Tarayayım.
Bir dakika. Ben tarıyorum.
Saçlarınız da bayağı uzamış ya.
Evet. Çok uzadı artık baş edemiyor. Evet, şimdi saçlarımı tarıyorum. Evet, saç taramam bitti arkadaşlar.
Evet. Şimdi sıra geldi Asya'nın en sevdiği şeye.
Şimdi
Neymiş o?
makyaj.
Makyaj. Hadi bakalım. Nasıl yapacaksın çok merak ediyorum. Ben hemen küçük bir ayna getiriyorum size.
Merhaba. Evet arkadaşlar, şimdi aynayı arıyorlar da bulamadılar. Anne ben nerede oldum? Merhaba. Şimdi e, makyaj yapacağım. Hemen başlayalım. İlk önce allıkla başlayacağım. Hemen allığımı açıyorum. Şöyle. Evet, hemen buraya koyuyorum.
İsterseniz saçınızı bağlayalım.
Olur.
Makyaj bitene kadar.
Evet.
Şöyle tokalarımızı da gösterelim. Aa, neler var burada?
Aa, çok güzel. Şunu bağlayabiliriz.
Hazine.
Başlayacağım ve çok heyecanlıyım. İlk defa yapıyorum. Şimdi evet. Şimdi bunu kapatıyorum. Şimdi highlighter'la başlayacağım.
Ne?
Highlighter. Açabilirsem tabii.
Al bakalım.
Şu en parlağı. Tamam. Ve kapatıyorum. Şimdi de far süreceğim. Açabilirsem tabii. Süreceğim de. Evet. Şimdi şu simlilerden birini süreceğim. Evet, çok güzel oldu.
Bakayım. Wow.
Evet. Şimdi ucuna biraz da şundan ekleyeceğim hafif. Evet, bu şekilde aldım. Sonra kapattım şöyle şu far şeyini. Şimdi evet yaptım. Şimdi makyajım bitti, bu kadardı sanırım. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.